Çilli bom, çilli bom. Haydarpaşa garında, anası da yanında. Çağırdım da gelmedin, çıban çıksın başında. Oo çilli, çilli yavrum çilli. Hele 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 şimdi bom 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 çilli bom. Çilli bom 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 bom. Tavşan girmiş ekine, kulakları dikine. Ne sürdün kız yüzüne, çok güzel göründün gözüme. Oo çilli, çilli yavrum çilli. Hele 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 şimdi bom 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 çilli bom. Şimdi bitti. Bir de şey daha söyleyeceğim. Yaramızda kalsın. Benim en sevdiğim parça.
Ya.
Annemle çok dinleriz. Annemle çok dinleriz. Annemle çok dinleriz ama.
<laughs> Oha, sen benden daha ikna şeyci çıktın yani, tamam yani öyle bir naza çektin ki şu an okey tamam. Söyle. <laughs> Söyle yani, tabii söyle.
Tamam. İki yalnız bir doğru edebilirdik. Şimdi farklı şiirlerde yaşar gibi. Ben Mecnun, sen Şirin, tesadüf değil. Biz bize kurulmuş tuzak gibi. Söz ettim mavilere, içimdeki yaralardan. Gökteki yağdı yine, yerdekinde yakamozu var. Bu bir soygundur der gibi bakan gözlerinden artık gider gibiyim. Gözlerinden artık gider gibiyim. Bahsetme kimselere, yaramızda kalsın. Sığmadık şehirlere, şiirlere taştı. Unutmadım yine, bir büyüklük bende kaldı. Ah kadehler kırıldılar anlaya bu gece. Bitti ablam, bu kadardı.
Ya çok teşekkürler. <laughs> Aybars.
Şey değil. Efendim abla.
Nerelisin sen? Memleket nere? Aybars burada bir şey uçuyor. Allah kahretmesin.
Giresun, Şebinkarahisar.
Tövbe ya Rabbim ya. Nerede bu uçan şey anlamadım ki.
Karadeniz, Giresun, Şebinkarahisar.
Giresun.
Evet.
Ha.
Şey, bu çocuk Amerika olsaydı beğenirdiniz değil mi? <laughs> Ama bu çocuk Giresun'du. <laughs>
<laughs> Ayba. Senin yaşın kaç bu arada Aybars?
Ben 15 yaşındayım, lise 1'e gidiyorum.
<laughs> Abi ya çok tatlısın.
Klip alır mısınız? Ben bunu bizim bir sunucumuz vardı orada göstermek istiyorum abilerime de.
Ha tamam, klip alırız söyleyeyim. <laughs> Çok açık sözlüsün biliyorsun değil mi?
Evet biliyorum abla, biraz öyleyimdir. <chuckles>
Ya çok tatlısın Aybars. Çok memnun olduk. İyi ki gelmişsin.
Teşekkürler. Buradan Kadir abi, Ozan abiye selamlar olsun, bir de Versi ailesine.
Tamam. Kendin de klip alabilirsin biliyorsun değil mi? Değil mi?
Evet de ben almayı bilmiyorum.
<laughs> Tamam, alınmış klibi o zaman biz sana şey yaparız.
Tamam ablam, görüşmek üzere. Çıkayım mı ben?
Yok, biz atarız seni.
Ya bekle burada yayın sonuna kadar. <laughs> Beraber yapalım yayını.
Tamam olur bek. Olur olur.
Gelene yorum yapacaksın tamam mı burada oturup?
Olur.
<laughs> Sen böyle her şey okey misin?
Okey.
<laughs> Ne desem okey misin?
Okey.
<laughs> Ay çok tatlısın ya. Vallahi keyfimi yerine getirdin cidden.
Getiririm ben.
İyi bakalım Aybars. Bir şey diyemedim. Cevap verebilecek bir şey söylemedin yani. Teşekkür ederim.
Şey değil.
Efendim?
Bir şey.
Görüşürüz o zaman.
Görüşürüz.
Okey dedi abi. Gelsin bakalım ikinci yarışmacı.